Ne kupa, sadece sensin aklımda. Seni sevdik biz, acılarınla lay lay. Beşiktaş lay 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 lay, Beşiktaş lay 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 lay, Beşiktaş oy oy. Gecenin yarısı sıcacık yatağımızı bırakıp geldik her şeyi. Senin uğruna düştük yollara. Ne şampiyonluk ne kupa, sadece sensin aklımda. Seni sevdik biz, acılarınla lay lay. Beşiktaş o, Beşiktaş lay lay lay, Beşiktaş o. Gecenin yarısı sıcacık yatağımızı bırakıp geldik her şeyi. Senin uğruna düştük yollara. Ne şampiyonluk ne kupa, sadece sensin aklımda. Seni sevdik biz, acılarınla lay. Beşiktaş o, Beşiktaş lay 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 lay, Beşiktaş.